Merhaba arkadaşlar. Logaritmalar, e, pardon, trigonometrideki soru çözümümüze kaldığımız yerden devam edeceğiz. E, yine M E B kitabındaki ölçme değerlendirme sorularında sayfa yetmiş ikide kalmışız. E, buradaki sorudan devam edeceğiz. Burada bir dönme dolap sorusu var. E, bakalım başlayalım. Nasıl bir soruymuş? Ben de bilmiyorum. Bir okuyalım. Bir Luna Park'ta bulunan dönme dolabın kabin sayısı on iki, yarıçapı on sekiz metredir. Şimdi bu üç yüz altmış dereceye sahip. Kabin sayısı on iki ise buradan şunu çıkarmamızı söylüyor. Her kabin arası otuz derecelik bir açımız var. üç yüz altmışı on ikiye bölünce bunu bulduk. Ee, yarıçapı on sekiz metreymiş. Yani bakın şurayı merkez sayarsak her kabinle buranın arasında on sekiz metrelik bir uzunluk var. Ahmet Bey ve çocukları dönme dolabın yerden üç metre yükseklikteki kabinine biniyorlar. Bu dönme dolabın kabinlerine binebilmek için yerden bir üç metre yüksekliğimiz var. Şimdi dönme dolap saat yönünün tersinde iki yüz kırk derece döndüğünde Ahmet Bey ve çocukların içinde bulunduğu kabinin yerden yüksekliğini buluruz. A şıkkıyla başlayalım. Şimdi saat yönünün tersi şu taraf oluyor. E, iki yüz kırk derece için her kabin arası otuz derece olduğu için ben iki yüz kırkı otuza bölüyorum. sekiz tane kabin geçeceğim. Ahmet Bey buna bindi diyelim. Bu birinci kabin, ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı, yedinci ve sekizinci. Onlar şu anda burada olacak. Yani bana bu noktanın yerden yüksekliği ne kadardır bunu soruyor aslında. Kabin falan işin süslemesi. Şimdi bakalım. Biz buradaki noktamızın yerden yüksekliğini bulacağız. Yani aradığımız uzunluk şurası bakın. Ben burayı arıyorum. Şurayla bir birleştirirsem bakın şurada bir kere yerden yükseklik üç metre olduğu için şurada bir üç metrelik uzunluğumuz var. Bunu bir yazalım. Peki devamına bir bakalım. Şimdi bakın devamında e, burada birazcık e, üçgen kullanacağız. Şu uzunluğun bakın şuranın on sekiz metre geldiğini biliyorum. Şöyle birleştirirsem şurada bir doksan derecem var. E, her birisinin arası otuz derecelik bir açıya sahip olduğu için şuradaki merkezdeki açım otuz derecelik bir ölçüdedir. O zaman burada şöyle söyleyeceğim. doksanın karşısı on sekizde otuzun karşısı yarısından kaç geldi? dokuz geldi. Şuranın dokuz geldiğini buldum. E şimdi ben burada buranın dokuz geldiğini bulduktan sonra bakın şu uzunluk benim için yarıçap kadardır. Yani şurası da ne kadar gelmek zorunda? on sekiz gelmek zorunda. on sekiz metre çıkacak. Bize buradaki mesafeyi sormuş. Şurayı toplarsak dokuz, on sekiz daha yirmi yedi, üç daha burada otuz metrelik bir uzunluğumuz olacak. Yani A şıkkının cevabının otuz metre olması gerekiyor. Buradaki olayı bu şekilde yapacağız. Bakın tekrarlayalım. Burada bir merkezimiz var. Kabinimiz burası.
Biz buranın yerden yüksekliğini ölçüyoruz. Şurada bir üç metrelik uzunluğumuz var. Yani e, dönme dolabın kabinlerine binebilmek için yerden üç metre yüksekliğinde bulunduğunu gösteren durum. Şurası on sekiz metre bizim yarıçapımız. Sonra ben burayı birleştirdim. Şuraya doksanı koydum. Şurada bakın iki tane kabin arası yer var. Bu doksanla şuradaki noktanın arasında. O zaman orası otuz derece olduğu için şu açı otuz derece gelmek zorunda. doksan on sekizi görüyorsa otuz yarısını görecek dedik. Şuradaki çıkan mesafenin sağ tarafta yarıçapla aynı olduğunu gördüm. Yani burası da on sekiz metre geldi. Topladığım zaman otuz metre olarak uzunluğumuzu bulduk. Şimdi diğer şık da bu soruyla alakalı olduğu için burayı temizleyip diğer soruya bakacağım. B şıkkında şöyle söylüyor. Evet, bunu biraz yukarı kaldıralım. Evet. Dönme dolabın bu sefer saatin ee, saat yönünde üç yüz derece döndüğü varsayılırsa. Hı. Bir görelim. Saat yönünde üç yüz derece. Saat yönünde üç yüz derece ise her kabin arası otuz derece olduğu için ben bir kere üç yüzü otuza böldüm. on tane kabin değiştirmem gerekiyor. Bakalım. Buradayım bu sefer saat yönünde. Yani e, bu tarafta döneceğim. birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı, yedi, sekiz, dokuz ve onuncu kabin. Yani ben buradayım. Mavideyim. Buranın uzunluğunu sormuş yerden. Yani aynı mantık. Bakın şurası merkezimiz. Burası merkez. Burası mavi kabin. Bulunduğumuz yer. Mavi kabin diyelim. Benden istenen şey bu mavi kabinin yerden yüksekliği ne kadardır? E şimdi şurada şöyle bir dönme dolaba binebilmek için bir üç metre yüksekliğim var. O üç metreyi alacağım. Şurası benim yarıçapım. Buranın on sekiz metre geldiğini görüyorum. Yani şurası bakın yarıçapım on sekiz metre. Bunu yazdım ben buraya. Şimdi ne yapacağım? Buradan şuraya diki göndereceğim. Gönderdim. doksanı koydum. Yani şöyle çizersem şurayı çizdim. doksanı yapıştırdım. Bakın şimdi burada şöyle yapacağız. Şuradaki açıya bakacağız. Buradaki açı hem burayı hem burayı görüyor. Yani iki tane otuz dereceye görüyor. Yani toplam altmış dereceye görüyor. O zaman ben bu açıyı altmış derece yazacağım. Yani altmış derece gelecek olan yer burası. E buraya da otuz kaldı. E doksanın karşısı on sekiz, otuz, altmış, doksandan buraya dokuz kalacak. Şimdi dokuz şurasını ben buldum. E burası yarıçap, şurası on sekizdi. E dokuzu buradaysa dokuz da buraya kaldı. Yani şurası dokuz oldu. Bu mavi kabinin yerden yüksekliği dokuz artı üçten kaç geldi? Sanırım on iki gelecek bu sorumuzun cevabı. Yani çözümlerini bu şekilde yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Evet, umarım anlaşılır olmuştur. Ee, yani güzel soru. Ee, biraz tabii renklerden dolayı karışık görünüyor olabilir. Umarım anlaşılır oldu arkadaşlar. Peki, yirmi dokuzuncu soruya bakacağız.
Şimdi ne diyor? İstanbul'da bulunan Ayasofya Müzesi ile Trabzon'da bulunan Ayasofya Camii'nin enlem ve boylam bilgileri. Tamam. Enlemleri arasındaki fark, boylamları arasında. Hı, anladım. Şimdi enlemleri İstanbul'daki Ayasofya Camii'nin enlemleri e, Trabzon'daki camiden daha büyük. O zaman şöyle yapıyorum. İstanbul'daki caminin enlemleri kırk bir derece sıfır dakika otuz bir saniye. Trabzon'daki caminin enlemleri kırk bir derece sıfır dakika on saniye. Çıkartırsam burayı yirmi bir saniye sıfır dakika sıfır derece. Yani benim bu A şıkkı için cevabım yirmi bir saniye olacak. Başka bir şey yapmama gerek yok sanırım. B şıkkına bakarsak boylamları arasındaki farkı soruyor. Bu e, Trabzon'daki bulunan caminin boylamı sanırım daha büyük. E, Trabzon'daki caminin boylamı otuz dokuz derece kırk bir e, dakika yirmi beş saniye. Yani yanlış okuyor olabilirim arkadaşlar. Yazılar biraz küçük çıkmış burada. İstanbul'daki de yirmi sekiz derece otuz sekiz dakika yirmi sekiz saniye. Pardon. E, yirmi sekiz elli sekiz kırk sekiz yazıyor. Ee, çok pardon. Yani elli sekiz kırk sekiz diye okudum. Umarım doğru okumuşumdur. Peki. Çıkartacağız arkadaşlar. Şimdi çıkarmaya çalışalım. Bakın burada çıkarma yapacağım ama şimdi yirmi beşten kırk sekiz çıkmaz, kırk birden elli sekiz çıkmaz. İlk önce şöyle yapalım. Şurayı çıkartılacak hale getirelim. Buradan buraya ben bir tane dakika, yani altmış tane saniye göndereyim. Bu durumda benim elimdeki değer neye dönüşür? otuz dokuz derece kırk dakika, bakın bir tanesini gönderdim. Buraya altmış saniye gönderdiğim için burası artık seksen beş saniye oldu. Buraya dokunmadık. yirmi sekiz derece elli sekiz dakika kırk sekiz saniye. Bakın çıkartılabiliyor burası ama kırktan elli sekiz çıkmıyor. O zaman bir hamlem daha olacak burada. Peki nedir o hamlem? Buradan buraya göndermektir. Ben buradan buraya bir derece yani altmış dakika gönderiyorum. Bunu yaparsam ilk sayım şöyle olacak. otuz sekiz dereceye düşecek. altmış dakika geldi. kırk da vardı. yüz dakika oldu. seksen beş saniye oldu. Öbürüne de dokunmadık. yirmi sekiz derece elli sekiz dakika kırk sekiz saniye. Çıkartılabilecek pozisyona geldi. Yani seksen beşten kırk sekiz çıkartılabilir. otuz yedi saniye kalır. yüzden elli sekiz çıkabilir. kırk iki dakika kalır. otuz sekizden yirmi sekiz çıkartılabilir. on derece kalır. Aradığımız cevap da budur arkadaşlar. Başka bir şey yapmamıza bu soruda gerek kalmayacak. Peki.
Güzel bir soruydu. Ee, basit bir soruydu. Yani derece ve dakika ve saniyeli olan işlemlerde çıkarma nasıl yapılır ona baktık. Peki. Şimdi burada yine bir e, güzel soruyla arkadaşlar karşılaştık. V sıfır hızıyla atılan ve yatayda yaptığı açı alfa olan bir cismin düşeyde aldığı yol e, V sıfır h eşittir V sıfır çarpı sin alfa t eksi bir bölü iki gt kare yatayda aldığı yol x eşittir V sıfır cos alfa t formülüyle hesaplanır. Evet, peki. Yani ne demek istemiş acaba? Neyse bir bakalım, devam edelim. Sonra ne diyor? Yukarıdaki görselde bir tekerlekli sandalye. Ha, burada T harekete başladıktan sonra havada kaldığı süreymiş. Yukarıdaki görselde bir tekerlekli sandalye basketbolcusu topu bir nokta yirmi beş metre yükseklikten yatayda otuz yedi derecelik açıyla potaya atıyor. Potanın yüksekliği üç nokta sıfır beş metre olduğuna göre topun çemberden geçebilmesi için elden çıkış hızının kaç metre bölü saniye olması gerektiğini bulunuz diyor. Şimdi bakın burada bir kere H topun ee, düşeyde aldığı yol. Şimdi bu adam topu bir nokta yirmi beş metre yükseklikten üç nokta sıfır beş metrelik potaya gönderiyor. Bir kere ben ne yapacağım? üç nokta sıfır beşten bir nokta yirmi beşi çıkartacağım. bir nokta sekiz metre topun aldığı yol. Yani e, düşeyde. Topun düşeyde aldığı yol bu. Şimdi e, bunu buldum. O zaman ilk formülümü yapayım. Yani H yani bir nokta sekiz düşeyde aldığı yol. V sıfır hızını bilmiyorum. Kosinüs açım otuz yedi, pardon sinüs yazıyormuş orada. E, sinüs otuz yedi getireceğim arkadaşlar. V, V sıfır çarpı sin otuz yedi çarpı t zamanı bilmiyorum. Eksi bir bölü iki. G yer çekimi sabiti on. Yine zamanı bilmiyorum. T kare. Peki çok bilinmeyenli bir şey. Bulacağız umarım bir şeyler. Sonra burada yatayda o aldığı yol. Yani bakın yatayda top on iki metre yol almış. Buradan bu adam bunu buraya gönderirken yani on iki metre eşittir V sıfır kosinüs otuz yedi çarpı t. Peki buradan bir şey bulabilirim. Kosinüs otuz yedinin sayısal değeri sıfır nokta sekizmiş. O zaman şöyle yapalım. on iki eşittir V sıfır çarpı t çarpı kos otuz yedi yerine sıfır nokta sekiz yani sekiz bölü on yazalım. İşlemlerimizi yapalım. İçler dışlar yaparsak yüz yirmi eşittir V sıfır t çarpı sekiz. Her tarafı sekize bölersem on beş eşittir V sıfır çarpı t. Bunu buldum. Bu elimde kalsın.
Şimdi bakın burada bir değer var elimde. Bakın burada V sıfır T yazıyor. on beş. Şimdi yerine yazalım. bir nokta sekiz. Şu V sıfır T yerine on beş yazarsam biraz renklendirelim. Ee, çok şey olmasın, karışık olmasın. Mavi alalım. Ee, şurayı da silelim. Tekrar maviyle devam edelim. Şimdi ikinci aşamaya geçiyorum. İkinci aşama burası. Ne yapıyorum burada? bir virgül sekiz. Bakın bu V sıfır T yerine on beş yazıyorum. Burayı on beş buldum. Sinüs otuz yedi var. Bunu sıfır altı buldum. Yani sıfır altı altı bölü on demekmiş. Eksi. Bakın burada on ile ikiyi sadeleştirdim. beş t kare buldum. Bakın bu denklemde şu an elimde tek bilinmeyen var. O da t. Bakalım. Şurayı on beş ile altıyı çarptım doksan. doksanı ona böldüm. Burası dokuz. Ne diyorum? bir nokta sekiz eşittir dokuz eksi beş t kare. Ben bu beş t kareyi buraya, bir nokta sekizi buraya atarsam beş t kare dokuzdan bir nokta sekiz çıktı yedi nokta iki. Bu durumda t kare yedi nokta iki yetmiş iki bölü on yapar. Bir de ben bunu beşe bölersem yanında bir çarpı beş gelir. Sadeleştirirsem yetmiş ikiyi ikiye böldüm otuz altı, onu ikiye böldüm beş, yanında da beş var. beş kere beşten yirmi beş. T kare otuz altı bölü yirmi beş ise t karekökünü alırsam altı bölü beş gelecek. T'yi buldum. Şimdi ee, T'yi bulduk da bize neyi soruyor? Ona bir bakalım. Bize çıkış hızını yani V sıfırı soruyor. Bakın burada. Çıkış hızının ne kadar olması gerektiğini soruyor. O zaman ben on beşi biliyorum. Eşittir. V sıfırı arıyorum. T'yi de burada evet bulduk. Güzelce altı bölü beş. İçler dışlar yaparsam e, on beş kere beş yetmiş beş V sıfır pardon yetmiş beş eşittir. V sıfır yanlış yere yazdım arkadaşlar. yetmiş beş on beşte burada beşi çarptık. altı tane V sıfır. Her tarafı altıya bölersem yetmiş beş bölü altı eşittir V sıfır bulacağım. Burayı üçe sadeleştirirsem V sıfır yirmi beş bölü iki yani yirmi beş bölü ikiden on iki buçuk yazılabilir. Yani bu adamın çıkış hızının elden gönderdiği zaman on iki buçuk metre bölü saniye olması gerekiyormuş. Çok güzel bir soruydu. Yani gerçekten çok harika bir soruydu. Yani güzel bir soru çözdük burada arkadaşlar. Tam e, aranılan tipte bir soru arkadaşlar yani kesinlikle. Böyle sorulara sizler de önem vermelisiniz.
Karşınıza her daim gelebilir. Peki kapatalım ve bir sonraki sorumuza bakalım. Ee, zaten diğer soruyu arkadaşlar çözdükten sonra e, bu sayfayı da bırakacağım. Sonra biraz ara vereceğiz. Diğer sayfaların çözümlerini de yine en kısa zamanda kanalımda görebileceksiniz. Peki bir bakalım. Bir mühendis teleferik tesisi için çizdiği projede teleferiğin başlangıç noktasını A, çelik halatın yatayda yaptığı açıyı yirmi üç derece olarak alıyor. Yani burada başlıyor. E, şuraya da B'yi kullanmış. C diyelim. Öte yandan Anıtlar Yüksek Kurulu kültürel mirasın tahrip olabileceği gerekçesiyle mühendisten projeyi değiştirmesini istiyor. Bunun üzerine projeyi değiştiren mühendis A noktasını şekildeki gibi altmış metre sağa kaydırıp, yani e, buradaki A noktasını altmış metre sağa kaydırması demek şu mesafenin altmış metre çıkması demek. E, bunun üzerine evet kaydırıp yaptığı açıyı halatın bu sefer otuz derece olarak alıyormuş. Mühendisin yaptığı değişikliğin ardından teleferin izleyeceği yolun kaç metre kısaldığını soruyor. Yani e, A C ile B C'nin farkını soruyor. A C daha uzun. İşte atıyorum bir şey bulduk. B C'yi de bulduk. İkisini çıkaracağız. Peki yapalım. Şurası yüz elli. E, yüz elli, yüz yetmiş üç. O zaman buraya da yedi kaldı. Sin yediyi vermiş. Sin yirmi üçü vermiş. E, hadi ben de size kolaylık olsun sin yüz elliyi vereyim. Bu sin yüz elli sin otuz demekti. Bunun da bir bölü iki olduğunu biz biliyoruz. Yani ne yapacağız? Yani e, sinüs mi yapacağız arkadaşlar? Sanki bariz belli gibi. Buraya x diyelim. Buraya y diyelim. Biz x eksi y'yi bulacağız. Şimdi x için yazalım. X bölü x'i gören açı yüz elli derece eşittir. E, yedi derece altmışı gördüğü için bunu kullanalım. altmış bölü sin yedi. Peki bitti sorumuz. X bölü sin yüz elli bir bölü iki. altmış bölü sin yedi sıfır on iki. sıfır on iki arkadaşlar on iki bölü yüz demek. Yapalım. Burada birinciyi aynen yazıp ikinciyi ters çevirirsek iki x. Sağ tarafta da birinciyi aynen yazıp ikinciyi ters çevirirsek yüz bölü on iki bulacağız. altmış ile on iki sadeleşti beş. Burası beş yüz oldu. Her tarafı ikiye bölersem x'i iki yüz elli olarak buldum. Tamam. Bu elimizde. Şurası iki yüz elli metreymiş. Şimdi y'yi de bulursam soru bitti. Yine aynı şekilde yapalım. Y'yi yirmi üç görüyor. O zaman y bölü sinüs yirmi üç eşittir. altmış bölü yine sinüs yedi, burayı kullanalım. Burayı kullanmak yerine iki yüz elli bölü sin yüz elli de yazabilirdim. Yani çok önemli değil.
Y bölü sin yirmi üç sıfır otuz dokuz. Sanırım bu otuz dokuz bölü yüz demek. Eşittir. altmış bölü sin yedi de sıfır on ikiymiş. Yani on iki bölü yüz demek. Burada yüzler sadeleşir. Ne kaldı elimizde? Y bölü otuz dokuz altmış bölü on iki. Burası beş yapıyor. İçler dışlar yaparsam y eşittir otuz dokuz çarpı beş. Yani yüz doksan beş çıkacak arkadaşlar. Bakın ben burayı da yüz doksan beş metre olarak buldum. E benden ikisinin farkını soruyordu. iki yüz elliden arkadaşlar e, yüz doksan beşi çıkartırsak elli beş metre bu teleferiğin izleyeceği yol kısalmıştır diyeceğiz. Evet, bu sayfada çok güzel sorular çözdük. E, lütfen çözümleri dinledikten sonra kendiniz de e, soruların çözümüyle alakalı biraz uğraşırsanız daha iyi verim alabilirsiniz arkadaşlar. E, yine en kısa zamanda diğer sayfanın çözümleriyle karşınızda olacağım. Görüşmek üzere.